Sağlığım için her şeyin beş dakikada sağlık köşesine geldi şimdi sıra. Bugün de bizlere İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden embriyolog Özkan Oktay, embriyolog Sevil Ünal ve embriyolog Burcu Tırpancı tüp bebek ve e, kısırlık tedavisi konusunda merak edilenleri anlatıyorlar. İşte beş dakikada sağlık köşemiz.
Tüp bebek tedavisinde aşılama ve mikroenjeksiyon işlemleri için kullanılan sperm hazırlama ve seçim yöntemidir. Sperm hücrelerinde meydana gelen D N A hasarları döllenme oranında azalmalara sebep vermektedir. Güncel yapılan çalışmalarda D N A hasarlı spermlerin I C S I ve I V F işlemleri sonrasında gebelik kayıplarına, gebelik kayıplarıyla ilişkili olduğu görülmüştür. Sperm çip, santrifüjleme işlemi gerektirmeyen bir yöntemdir. Bu da bize serbest oksijen radikali ve D N A hasarlı olmayan spermlerin seçimini sağlamaktadır. Doğala en yakın olan bu yöntem servikal kanallardan spermlerin geçişi esas alınarak hazırlanmıştır. Bu kanallardan geçen spermler D N A hasarsız bir şekilde mikroenjeksiyona hazır hale gelir.
Tüp bebek tedavisinde ilaçlar yardımıyla yumurta geliştirme aşamasından sonra yumurta toplama işleminden iki ila dört saat sonra yumurtaların temizlenmesi ve denidasyon işlemi dediğimiz belli aşamalar mevcuttur. Bu aşamalardan sonra mikroenjeksiyon yöntemiyle seçilen iyi kalitede bir sperm her bir yumurtaya tek bir sperm olacak şekilde mikromanipülatör adı verilen özel bir cihazla enjeksiyon işlemi gerçekleştirilir. Bu işlemden yaklaşık on iki on sekiz saat sonra döllenme bulgularını kontrol ederek döllenen yumurtanın gelişimini takip ederiz. İşlem yaklaşık olarak laboratuvarda üç ila beş gün kadar devam eder. Gelişen her bir embriyonun her saat aşama aşama gelişimi takip edilerek en iyi kalitede olan embriyonun seçilmesi hedeflenir. Tüp bebek tedavisi için başvuran çiftler taşıdıkları kalıtsal hastalıkları embriyolara farklı oranlarda aktarabilmektedir. Embriyolar üzerinde yapılan genetik incelemeler bizlere sağlıklı embriyoların seçilmesi ve anne rahmine transfer edilmesini sağlamaktadır. Bu yöntemler üçüncü gün veya beşinci gün gelişim gösteren embriyolardan alınan hücreler sayesinde yapılmakta ve tespit edilen sağlıklı embriyoların anne rahmine transferi bizlere sağlıklı ve kucağa alınabilir bebekler elde etmemize olanak sağlamaktadır.
Yapılan genetik incelemeler özellikle belli hastalarda daha fazla ihtiyaç göstermekte. Bunlar arasında da ileri yaş olan vakalar, tüp bebek için çok sayıda denemesi olduğu halde başarılı sonuç elde edemeyen çiftler, aynı zamanda gebelik elde edildiği halde tekrarlayan gebelik kayıpları yaşayan çiftlerde bu yöntemleri önermek mümkündür. Genetik inceleme için aynı zamanda kromozom anomalileri, translokasyonlar ve pek çoğumuzun bildiği talasemi, single cell anemi dediğimiz orak hücre anemisi gibi belli genetik anomalileri D N A üzerinde bulunan çiftlerde de yapılması uygun olacaktır.
Embriyoskop en son teknolojiyle üretilmiş bir embriyo kültür ortamıdır. Mikroenjeksiyon işleminden sonra embriyolar dış ortama maruz kalmadan kendi oksijen, karbondioksit ve ısı seviyelerinde transfer gününe kadar takip edilebilmektedir. Bu cihaz embriyolardan yirmi dakikada bir görüntüler almakta ve bunları kaydetmektedir. Bu sayede embriyolardaki yavaş gelişim, hızlı gelişim ve bazı anormallikler tespit edilebilmekte. Böylelikle gebeliğe en yakın embriyoyu seçebilmekteyiz. Embriyoskop ile yapılan bazı çalışmalarda gebelik oranlarını yüzde on arttırdığı, düşük oranlarını ise yüzde on azalttığı gözlemlenmiştir. Tüp bebek tedavisi esnasında elde edilen fazla ve kaliteli embriyolar dondurulup saklanabilmektedir. Dondurulan embriyoların hastalara hem psikolojik hem de ekonomik faydaları bulunmaktadır. Bu yöntem laboratuvar ortamında vitrifikasyon dediğimiz işlem ile yapılmaktadır. Embriyolar belirli yoğunluktaki sıvılardan geçirilerek aşama aşama kontrollü bir şekilde dondurulmaktadır. Ve eksi yüz doksan altı derecedeki sıvı azota alınarak yıllarca saklanabilmektedir. Dondurularak saklanan embriyoların çözüldükten sonra sağ kalım oranları yaklaşık yüzde doksan beş ila yüz oranında değişmektedir. Aynı zamanda dondurularak çözülen embriyoların transferi sonrasında gebelik oranları en az taze uygulamalar kadar iyi ve hatta bir miktar daha fazla olabilmektedir.